Hey şampiyon, üçüncü günün meydan okumasına hoş geldin. Bugüne de efsane dövüş ustası Bruce Lee'nin harika bir sözüyle başlayalım. Güçlü olan hızlı nefes almaz. Sabırla ve bilinçle nefes alır demiş büyük üstad. Bu sebeple bugün ruhsal meydan okuma kategorisinde dört yedi sekiz nefes egzersizini öğreneceksin. Bu teknik okul, sınavlar veya sosyal çevren sebebiyle sende oluşan stresi ve endişeyi azaltman, ciğerlerini güçlendirip sportif kapasiteni arttırman ve öfke gibi sana zararı olabilecek zor duyguları kontrol altına alabilmen için çok önemli bir teknik. Yani sinirlenince Hulk'a dönüşmemeni sağlayacak da diyebiliriz. Hazırsan başlayalım. Önce sessiz ve rahat bir yer bul ve gözlerini kapat. dört saniye boyunca burnundan derin bir nefes al. Nefesini içine çekerken en kritik nokta yavaş yavaş karnını da dışarıya doğru şişirmek. Hemen bunun neden çok önemli olduğunu sana bilimsel verilerle anlatayım. Sinir ve stres anında vücutta adrenalin ve kortizol hormonları salgılanır ve bunlar beynimizi kaç veya savaş moduna sokar. Beyin kaç veya savaş moduna girdiğinde ise karın bölgesi otomatik olarak kasılır ve bu bölgedeki kan kaçmak ve savaşmak için kullanılmak üzere kol ve bacaklara pompalanır. Derin nefes alırken karnımızı şişirdiğimizde ise bu bölgede tekrar kan dolaşımını sağlarız ve beynimize kontrol bende, bir tehlike yok mesajını göndeririz. Bu mesajı alan beynin de stres hormonlarını salgılamayı durdurur. İşte bu sebeple dört saniye boyunca nefesimizi alırken karnımızı da şişirecek ve beynimize sinir sistemi üzerinden şu anda bir tehlike yok, kontrol tamamen bende mesajı göndereceğiz. Bu da rahatlamana yardımcı olacak. dört saniye boyunca nefes aldıktan sonra yedi saniye boyunca nefesini tut ve son olarak sekiz saniye boyunca ağzından yavaşça nefes verirken karnını indir. Bu egzersiz esnasında sadece nefesini düşünmeye çalış ve bunu üç dakika boyunca tekrar et. Kendini hemen daha rahat, daha mutlu ve daha güçlü hissetmeye başlayacaksın. Yarın yine görüşürüz. Şampiyon gibi nefes al, şampiyon gibi yaşa.